Olanı şöyle al, düz bir şekilde çok da altına girmeden kestim. Şu güzel bak. Şöyle yapalım. Şu otunu bir alalım. Biz organik tarım.
Aa, onların özel kesme şeyi de mi var öyle?
Evet.
Evet. O yanlış biliyorum.
Aslında yanlış, evet.
Bizleri bir kere görmüş.
Tamam. Gel seni bir keseyim ben bir yine. <laughs> Şöyle.
Seni keseyim konuşabilirim.
Ha yok ne bileyim. Öyle kaldılar. Şurada fideler bak. Göstereyim. İyi oldu. Şuralar yarının işi hafifledi. Tamam mı? Şunu alayım madem. Şahane. Haydi iftara geçiyoruz burada. <laughs> Paketleme.
Paketleme veyahut da ya biraz oynattırayım istiyorum. Hani farklı bir.
O zaman yine oradan oraya aktarsak anlamsızlık olmaz değil mi?
Hayır hayır.
Hani içeride.
Seni de koyalım olmaz. Yani biraz daha.
Biraz hani sen oraya ben buraya derken. Şehir İstanbul ağırlıklı gidecek. Ee, iki kilogramlık paketlerden çok yapmamız gerekiyor bugün. Hepsini alalım. Ee, iki bin on beş yılında yirmi dönümde ilk büyük ticari anlamdaki kuşkonmaz üretim alanını kurdum. Ee, iki bin on yedi senesinde ilk hasatımızı aldık. on sekiz on dokuz bu sene üçüncü hasat yılındayız aynı arazi içerisinde. Ee, iki bin on altı yılında bir yirmi dönüm daha ilave ederek üretim alanlarımıza toplam kırk dönüm dikili alana ulaştık. Şu an bu büyüklüğümüzü Türkiye'nin en büyük ikinci kuşkonmaz üretim alanında bulunuyoruz. Ürettiğimiz kuşkonmaz Türkiye'de her geçen sene daha artan bir kitleyle buluşmaya başladı. Bilinirliği arttıkça, kuşkonmazın sağlık üzerine çok fazla faydası daha bilinir hale geldikçe müthiş lezzetiyle sofralarımıza daha çok yer almaya başladı. Dolayısıyla her sene yüzde otuz beş, yüzde kırk oranında büyüyen bir Türkiye pazarı söz konusu. Bunun dışında erkenci üretim avantajını yakalamış olduğumuz Muğla tarlamızdaki üretim ile Eskişehir üretimleriyle birlikte hareket ederek ihracata da ürün göndermeye başladık. E, Almanya, Hollanda, Romanya'ya e, üretimimizin yaklaşık yüzde beş, yüzde on oranındaki bir miktarını ihracata yönlendiriyoruz.
İyi tarım uygulamaları e, sürdürülebilir tarım için çevreyle dost, insana saygılı, hayvana saygılı e, bir üretim için kayıt altı bir tarım sistemi kurmak için çok anlamlı bir e, uygulama. E, biz zaten bu şekilde faaliyetlerimizi sürdürürken e, ben şahsi olarak inancım e, ilaç adını verdiğimiz aslında o zehir dedik, özün, özünde zehir olan uygulamaları da yapmamak adına e, toprağımızı nesiller boyu e, beslenecek olan diğer kuşaklara aktarabilmek için kimyasal gübreyi de tamamen bırakarak e, organik tarıma e, başladık. Artık tarlamızda hiçbir şekilde e, kimyasal gübre de ilaç kullanımı yapmıyoruz. İyi tarımdan organik tarıma doğru e, çevreye, insana, doğayla dost bir üretim modeli uyguluyoruz.
Biz yabancı dil bilmediğimiz için bizim için bu iş çok iyi oldu. Akşam olunca
Senin hizasına kaldı.
Bantlamamıza gerek yok değil mi? Tatmin pek olmayacak. Bantlamaya gerek yok ya.
Sen tamamla da sonra koyayım yani. Beş tane.
Biraz üç tane şey yapar sonra.
Nasıl oluyordu bu?
Evet.
Dur istersen ben ileride. Bu iş tamam. Bunları artık yarın elden geçiririz bir kez daha. Paketi güzelce yapalım, ondan sonra zaten size teslim edelim. Korunaklı bir şekilde götürün. <laughs>
Dayanma süresi nasıl?
on beş gün. Yani kesimden
Dolapta mı yoksa dolapta?
eğer böyle çiçek demeti gibi az